Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynamaya devam edeceğiz. Artık bu çantaya gerek yok. Evet. Niye sevdiğim mi? Buldum. M tuşuna basınca envanterimizi açabiliyormuşuz çantamızdan. İstediğimiz zaman da şu tuşa basıp çıkarabiliyoruz. Ben tabii bunu denetimlerden yaptım. Haberiniz olsun. Denetimlerden yaptığım için böyle. Hatta ben size de göstereyim denetimlerden. Hemen çanta envanteri diye bir şey yazacak. Şu imleçlerde böyle bir mod kurduysanız. Onu ben hadi ne yapayım? Ay neyi yapamıyorum. E, hangi tuş yapsak? V yapsak. Tamam, V. V oldu. V'ye basınca direkt açılıyor. Tamam, survival'ımıza devam edelim. Şimdi en son burada kalmıştık. Biraz odun toplayalım. En son burada kalmıştık. Odunumuz az. Artık envanterimizden şey yapabiliriz. Şimdilik hadi bakalım. Ve tuşunu. Şunları koyalım. Bu, bu ormandan biraz odun toplayacağım. Bu ormanda bayağı şeyler var. Tamam, biraz odun toplayalım. Meşalemiz vardı en son. Bu arada Villager'a e, gitmeyi düşünüyorum yakın zamanda. Şu ormana da tekrar gideriz. Biraz gezinelim. Hem bir dakika bir şey yapmalıyım. Ne oldu? Ana. Arkadaşlar inventory false diye bir şey arattım. Bir oyuncu var mı diye. Yokmuş. <laughs> Hadi bir deneyeyim dedim şansım. Belki bir tane oyuncu çıkar da. Ama tek oyuncu da oynuyoruz. Olamaz. Neyse devam. Bu arada özür dilerim çektiğim için. Sudan ilerleyelim. Şurada koyunlar var. Biraz koyun alacağım.
Biraz yemek. Bu yemeklerimizi de çantamıza koyarız. Gel bakalım. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Tamam. Tamam. Şimdi haritamıza bakalım. Önümüzde karlı biyomlar var. Karlı biyomlardan belki köy bulabiliriz ama onlar çok düşük oluyor. Ama bir şansımızı deneriz. Şunları da çantamıza koyalım. Tamam. Gidelim bakalım. Tamam. Birazcık maden yapalım. Şu madenler ne acaba ya? Merak ettim. Aa, bunlardan bazı eşyalar yapabiliyoruz. Gümüş değil. Gümüş değil mi? Gümüş. Belki gümüştür. Rafting. Rafting diye bir maden bulduk. Çok enteresan. Bayağı enteresan hem de. Neyse. Şimdi gidelim. Yemek avlayalım. Acıkıyorum. Şuradan hiç risk almadan atlayabilir miyim? Hadi. Oh, atladım. Gidelim. Tamam, şimdik. Şuradan kendimize bir yol. Bunu görmezden gel. Oy demir. Kendimize artık demirden bir kazma yapabiliriz. Bu bayağı iyi oldu bu arada. Tamam. Şundan bir toplayalım. Belki eşyalar yapabiliyoruzdur. Büyük ihtimalle yapabiliyoruz. Ama bilmiyorum. Haritaya bakıyorum da harita herhalde ev yok buralarda. Şu demirleri kaybetme. Raftini falan koyalım. Tamam. Maden ve hemen bunun kenarından geçelim. Düşman yaratıklar var hala. Şurada maden olabileceğinden düşünüyorum. Çünkü yaratıklar var. Şimdik Gidelim. Tamam. Ne yapsak ki? Birazcık buradan da odun toplayalım. Yani bir odun. Şimdik. Hatta güzel. Nedense bazen şey yapıyorum. Böyle sallıyorum, titretiyorum. Bu arada ben buraya kar biyomu derim. Şuraya bir ben kar biyomu diye bir şey... Dur. Kar biyomu. Dur. Şey yapalım. Beyaz. Kar biyomu. Güzel oldu ya. Burası da kar biyomu. Cidden de öyle. Belki bir gün işimize yarar. Biraz şüpheliyim ama. Şimdi gelelim. Gece oluyor. Evimize bir gidelim. Ev. Hah. Uyuyabiliyor muyuz? Yok. Şunlar da pişiyor hala. Hemen biz de bir, birkaç tane şey toplamıştık. Odunlarımızı alalım. Hemen şu envanterimize atalım. Belki bir gün işe yarar. Dört tane. Tamam, ben şunları da ekleyeyim. Şu kömürler değerli. Ben şunları koyacağım. Hatta onları koymayayım. Şunları koyayım. Şu kapsüller ne acaba ya? Lav su koyabiliyor muyuz? Bu arada şu şunları balta kazma koyabiliyoruz. Tamam. Şimdi şu demirleri eriteceğim. Rafting'le ne yapabiliyoruz? Bakalım. Rafting yapabiliyoruz. Çubuğumuz olsa bir tane çubuk yapalım.
Yok. Başarısız. Sadece blok. Rafting sen çok işimize yaramayacaksın gibi ama yine de bir çantamızda dur. Şu kömürler de dursun. Şu bloklar, şu bloklarda, çubuklarda, şu kazmamı ver. Tamam, rahat. Ha, şurada crafting table mı acaba? Dur deneyelim, deneyelim. Mesela. Çok işimi... <gasps> Bu çanta bizim işimizi bayağı görecek gibi. Bayağı bayağı. Çok güzel. Dur şu merdiven neyle yapılıyor? Birch bread. Şu an sen nereden yapılıyor? Kolaymış yapılışı. Hemen şu merdivenlerden yapalım. Bir dakika. Bir dakika. Hah, devam edebiliriz. Birisi mesaj attı da. Tamam, şimdi başka ne malzemeler? Çit mi lazımdı bir de? Bakalım. Şu merdivenlerden yapmak istiyorum çünkü. Şunlardan. Aynen çit de lazım. Çit yapalım. Tam şimdi yapıldıklarını. Hah, yapıyoruz. Yaptık. Bundan kendimize köprü çekebiliriz. Ama önce uyumamız lazım. Geliştik bayağı ha. Uyuyalım. Heh, uyuduk. Ya ip, ip istiyordum ben. Şimdi başka ne malzemeler lazım? Şu OK Bread'den yaptık. Şöyle görünüyor. Kıralım. Şimdik Senden yapmam için bir, iki, üç, dört, iki tane daha. altı tane merdiven veriyor. Aynı işlemi bir daha yapacağız o zaman. Tam bolca odamız var, sıkıntı yok. üç tane bir de çit. Tamam, yapabiliyorum. Yes, yaptık. Tamam, şimdi evimizin üst katını yapalım. <gasps> Ya dur şöyle yapalım, sıkıntı yok. Tamam. Yapamazsak ya ben bunu yaparım. Yapana kadar kafayı da koyacağım. Hayır. Ya yapmaz olaydım. Sadece merdiven içinmiş. Dur dekorasyon olsun bari. Bunlar üst üste konulmuyor mu? Konulmuyor. Hayal kırıklığı. Bari ben köprü yapsaydım ya. Neyse. Envanterimize koyan belki bir gün. Çok hayal kırıklığına uğradım. Evimizdeki şeyleri alalım. Güzel, şimdi ışınlanalım. Ah, yanlış tıkladım. Ah, kar biyomundan gidelim. Of ya. O kadar da heveslenmiştim. Ben öyle merdiven yapmayı düşünüyordum ama olmadı. Belki onun şeyidir. Ama üst üste konulmuyormuş. Olsun. Yine odun toplarız, yaparız. Şeyler. Ay selam. Selam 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 selam. <laughs> Zıplıyorlar. Tavşanlar. Biraz odun toplayacağım şuradan. Kar biyomundan. Hah, yeşil alana gidiyoruz. Gidiyoruz. Yemeğimiz çok. Biraz odun toplayacağım. Sonra kendime demirden bir artık balta ve kazma yapmayı hak ettim. Alalım şu odunu da, tamam. on, on bir, on iki. Sen de gel. Tamam. on iki. Ben bir tane yirmi tane falan toplarım.
Bir tane daha. Tamam, yirmi. Şimdi kar biyomundan çıkalım. Yeşil alana gelelim. Biraz şöyle yürüyeceğim ya. Selam koyunlar. Tamam, normal şeyime geçeyim. Düşeceksiniz. Tamam, bunları pişirelim. Oy, burası demir kaynıyor. Ama ölmezsem kârdır. Atlıyorum. Riske giriyorum. <gasps> Çok az kalp. Evet, ölmemeliyiz. Güzel. Öl, ölüp bir yanlış hareketimiz olsun. Direkt gidiyoruz. Bu şeyi bizim şansımız belli olmaz. Dur şöyle korkarak alacağım. Bir aşağım boşluk olsun. Dur şöyle V'den. Şunları odun çek. Güzel. Güzel. İndik. Oh, demir kaynıyor. Buralar bayağı güzelmiş ama bunun bir de e, yukarı çıkışı var. Tamam, yeter bu kadar da bunun çıkışı nasıl olacak? Şöyle şu sudan yararlanıp çıksam güzel olacak. Buranın çok yararlı dokundu. En azından blok masrafından kurtulduk. Maden bayağı işimize yaradı. Görüşürüz maden. Ben buraya yeşil biyom adını vereceğim. Şu içlere gidelim. Ha, şuraya yeşil, koyu yeşil, ay açık yeşil olsun. Ah, yeşil. Ee, yeşil biyom. Yeşil biyom. Yeşil biyom. Onayla. Güzel.
Yeşil biyom adını da verdik. Biraz gezinelim bakalım bir yeri de. Bayağı yer keşfediyoruz. Evet, şuradaki koyunları da alacağım da artık onlar çok uzakta kaldı. Keşke avlasaydım. Koyunu da severiz. Domuzu çok sevmiyorum ben ya. Ama işte domuzlar çok etrafta var. Şu demirleri de koyalım. Şu bloklar lazım olur. Şu taşı koy, şu yemeği koy, şunu da koy. Tamam. Güzel ya. Güzel gidiyoruz. Ama benim baltam kırılacak ve ben kendime bir tane ocak yapmak istiyorum. Var mı taşım? Yok taşım. Hiç sorun değil. Şuradan taş toplayalım. Kendimize şuradan bir tane fırın. D M'e de gidebilirim. Ne gitsem daha mantıklı. Ama önce taş toplayayım şuradan. dokuz tane. Hatta fazladan toplayalım da ne olur ne olmaz. Tamam. Bir evimize ışınlanalım. Yeşil ev. Ha. Güzel. V, V'den. Hah, benim taşım şöyle. Tamam. Korktum ya. Fırın. Ben niye fırın yaptım şimdi? Neyse, yedek dursun hadi. Kendime ha demir. dokuz tane demirimiz var. Bolca demir. Kendimize demir set yapacağım. Sen piş bakalım. Ben de yeşil biyomuma devam edeyim. Tamam. Heh, şuradaki koyunları aldım gelmişken. Koyunu çok seviyorum. Şuraları keşfedeceğim bakalım. Baltamız kırıldı. Olsun, zaten eve gidince karanlık olunca şey yaparım. Biraz gezinelim bakalım. Bu arada siz bu sadece çanta modunu kurduysanız E B'ye basarak açabiliyorsunuz çantanı, çantanızı, onu da söyleyeyim. Ne, ne olur ne olmaz. B'ye basarak, ama ben tabii şu B'ye basınca böyle şey çıktığı için hem çanta modunu kurduğum için e, olmuyordu. Onun şeyini değiştirmek zorunda kaldım. Yoksa B'ye basıp siz de şey yapabiliyorsunuz. Kömür toplayalım.
Kömür de fazlaymış. Şu kömürleri toplayıp gideceğim ben. Toplayalım bakalım, eve gidelim. Tamam. Evimize gidelim. Ev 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 ev. Ev en yukarıda olsun. Heh. Tamam. Ya bir tane mi? Çok az bu. Yani burada biraz bekleyelim bakalım. Neler var. Kömür daha hızlı pişiriyor bence ya. Aynen kömür. Kömürü toplayalım. Topladığımız kömürlerden bir de on iki tane vardı şurada. yirmi beş. Başka başka bir şeyimiz yok herhalde. Çantamız da şöyle bu arada. Redstone gezgin çantası. Gece oldu. Aa, yarım ay. Ya da tam. Bilmiyorum. Dolunay. Yarım ay gibi bir şey herhalde. Bilmiyorum. Uyuyalım. Hah. Pişti mi? Beş tane pişmiş. Meşale verir misin? Yedi. Tamam, ben kendime bir tane şuradan. Çubuk. Hemen şuradan hiç uğraşmayacağım. Kendime zırh yapınca da artık o villager'lara gidip savaş açacağım onlara. Evet. Başaracağız. Kendimize bot yapalım. Tamam, zırh yapmamıza yetecek. Ekstra zırh da koyabiliyoruz bu, ara, bu arada, haberiniz olsun. Birazcık o, birazcık şu yeşili kaldıracağım ben ya. Heh. Birazcık böyle takılacağım. Üç tane pişti bile. Bir de gezinen. O zaman boş boş durmayalım. Villager'a gideceğim bakalım. Halen duruyor mu villager'lar? Baskın yapacağım bir anda onlara. Hemen şurası zaten villager. Bir ışınlanan bakalım ya ne yapıyorlar. Ama tabii hemen gideceğim. Oo. Selam.
Tehlikeliler. Ama ben birazdan tehlikeli olacağım. Şu eşyalarımızı, boş eşyalarımızı atalım. Denize. Boşu boşuna yer kaplamasın. Şu dursun şu fırın. Şu odunumuz kalsın. Şu beyaz şeyimiz kalsın. Şu örümcek. Örümceği ne yapacağız ki? Atalım onu. Yosun bloğu kalsın. Şu şunu at. Demir kazmam var. Şunu şey yap. Tamam. Şimdi tek zırh kalma yapmak kaldı. Onu da ayakkabımızı hallettik. İşte, tamam. on tane. Şimdilik kendimize şuradan bir tane göğüslüğümüzü de yaptık. Yetti ya. Tamam, yetti yetti. sekiz tane yetecek. Bir şeyimiz olsa şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş oradan yetmeyebilir ama yeter inşallah. Kas, kasklığımızı yapalım. Ve savaş açacağım. Bir de sabah olsun. Hemen. Hadi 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 çabuk daha şey yapacağım. Şunlar nasıl yapılıyor acaba? Ben çantanın kendisi nasıl yapılıyor? Ha. Bir tane yatak, uyku tulumu, deri, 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 altın külçesi, sırt çantası, sırt çantası tankı, sandık. Böyle yapılıyormuş. Beş tane yetti herhalde ya. Hani yani yetti yetti. Bu da son. Hadi. Yetmedi değil mi? Olsun, şeyimiz de olmasın. Gidelim bakalım şu villager yerine. Daha daha gündüz tam. Işınlanıyoruz. Villager. Gelin. Hadi hadi hadi. Hadi. Oh, aldık aldık aldık. Kaç kaç. Hayır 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 hayır. Sağ sol sağ sol sağ sol. Geliyorlar.
Ev ev ev. Oh. Tekrar gideceğim. Çok sıkıntılıyım. Bayağı sıkıntılıydı ama. Bunu aldık ya. Oraya bir daha gitmeyi düşünmüyorum. Ama tekrar gidebilirim. Uy, bayağı zorluydu. Arkadaşlar, bu kadarlık yeter video. İzledi izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.